Bu kar yağışı bu gece geliyor.
Abi sen ne diyorsun? Öyle bir kar yağardı ki camlardan dışarı bakamazdık.
Lapa lapa kar yağmasını özledik.
Çok özledik hem de.
Özlem biter mi? Bunu tam anlamıyla tahmin edebilen yok ama beklenti yüksek. Çünkü İstanbul için kar alarmı verildi. Meteoroloji, valilik ve AKOM'dan peş peşe uyarılar geldi. Gözler hafta sonuna çevrildi.
Öncelikle heyecanlıyız. Benim de yaklaşık bir haftadır kızım soruyor böyle kar yağacak mı baba, kar yağacak mı diye sürekli hava durumlarını takip ediyor.
Şu bir gerçek, karın adı, görüntüsü ve yağacak mı yağmayacak mı söylemi her zaman heyecan yaratıyor. Ve İstanbul'da mega kente kar yağacak mı? Bu her zaman özellikle çocuklar için, hatta büyükler için heyecan yaratır. Yine aynı heyecanı yaşıyoruz. İstanbul'da mega kentte kar yağacak mı? Hafta sonu ne kadar yağacak? Kar topu oynayabilecek miyiz? İşte o sorular, işte cevaplar.
İstanbul ve Marmara'nın doğusu aslında kar yağışında etkili olacak. İstanbul'da özellikle Anadolu yakasında kar yağışı daha çok kendini gösterecek. Ee, yüksek kesimlerde daha fazla tutma olasılığı olacağını tahmin ediyoruz.
Çocuklarımız, kendimiz için de çok istiyoruz. Hastalıklar kol geziyor özellikle. Ee, o mikropların kırılması için de çok istiyoruz.
Sıcaklık bir gecede sekiz derece birden düşecek. Kar yağışının megakentin yükseklerinde görülme ihtimali daha yüksek.
Bu kar yağışı bu gece geliyor. Ee, yarın için e, yarın için bu kar yağışı öğleden sonraki kesilmiş olacak. Pazar gece saatleri tekrar İstanbul'da bir kar yağışı gö- göreceğiz.
Ne kar yağardı biliyor musun? Dışarı çıkamazdık. Biz yaş yetmiş yedi.
Yaş kaç? Kar duyunca heyecanlanıyor musunuz hala?
İlla ki, illa ki tabii tabii. Ne demek kar topu oynardık. Çocukluk aklımıza gelirdi.
Olursa beraber çıkar bir güzel bir kar topu falan oynarız burada.
Kar topu oynayacak kadar yağar mı?
Umarım yağar. <laughs> O haberler sizde.
Soğuk hava megakentte önümüzdeki haftalarda da etkili olacak.
İstanbul'da Ocak, Şubat, Mart ayı içinde olma olasılığı çok yüksek. Çünkü Şubat ve Ocak aylarında yine iklim tahminlerimiz, mevsimsel tahminlerimizdeki sıcaklık değerleri ortalamaların altında olduğunu gösteriyor. Yani soğuk günlerin sayısı sıcak günlerden çok daha fazla.
Müge Anlı'nın